Ne? Bizim Nikos'la Boncuğun arkadaşı gelmiş. Allah'ım yarabbim, Nikos'la Boncuğu arıyorlar. İki kişi geliyor, iki kuş geliyor. Bir salona geliyor, sonra diğer odaya gidiyor. Bunlar iyi arkadaş oldu arkadaşlar. Kumru mudur? Çok da tatlı. Kocaman kuş. Bizimkisi acaba bunun yemi olmaz mı sizce? Çok saf ya bu kuşlar. Benim kuşlar gerçekten saf. Diğer videoda izlediniz değil mi? Bunlarla konuşuyor bizimkiler. Vallahi anında yer vallahi bu kuş benimkileri. Hadi git öbür odaya git. Yan odaya. Onları arıyor. Getireyim mi sana o kuşları? Kaçmaz inşallah. Oo, çok tatlıymış. Kaçacak. Hii, tuvaletini yapmış ya. Kocaman kuş tabi. Oraya saklandı. Çok da uzağa gitmiyorlar baksanıza. Hatta şuradalar. Şuradan bir kıpırtı geliyor.